Merhaba sevgili arkadaşlar. iki yüz otuz üçüncü sayfadaki soruları çözeceğiz. Şimdi sizlerle çemberde merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Direkt olarak bu bilgiyi kullanarak bu soruları çözmeye çalışacağız. Birinci soruda A şıkkında merkez açımız yani yetmiş iki derece direkt olarak X'i görüyor. A B yayını görüyor. Dolayısıyla A B yayının ölçüsü de yetmiş iki derece olacaktır. Burada arkadaşlar e, X derece yüz on derecelik K L yayını görüyor. O zaman X'in kendisi de yüz on derece olacaktır B şıkkında. Diğerlerine bakalım. C ve Ç şıklarına bakalım. C şıkkında D C yayı olan X doksan dereceyi gördüğü için X eşittir doksan derece. Burada arkadaşlar M R N yayı verilmiş bize. M N yayı verilmemiş. M R N yayı neresi? Şu maviyle işaretledim. Burası. Burası iki yüz kırk beş derece verilmiş. Biliyorsunuz çemberin tamamı üç yüz altmış derece yay. Dolayısıyla iki yüz kırk beşi çıkararak buradaki M N yayını bulabilirim. M N yayına kaç kalır? iki yüz kırk beşi çıkaralım üç yüzden, üç yüz altmıştan pardon. üç yüz altmıştan iki yüz kırk beşi çıkartırsak iki yüz kırk çıkartın yüz yirmi kalır. beş daha çıkartın yüz on beş kalır arkadaşlar. Demek ki buradaki M N yayı yüz on beşmiş. Dolayısıyla yüz on beşi gören X derecede yine yüz on beş olacaktır. Bunu da yazalım. Evet, iki yüz otuz dördüncü sayfaya geçelim. Burada iki yüz otuz dördüncü sayfada arkadaşlar büyük ve küçük yayları bulunuz demiş. Hemen bulalım. yüz yirmi derecenin karşısında kim var? B C A yayı ya da A C B yayı var. Burası da yüz yirmi olacak. Ee, A D B yayına ne kalır? Tamamı üç yüz altmış derece olduğu için A D B yayına da iki yüz kırk derece kalır arkadaşlar. B şıkkında elli dereceyi gören, e, K M L yayımız da elli derece olacak. üç yüz altmışa tamamlayalım. L N K'ya kaç kalır? üç yüz on derece kalır arkadaşlar.
Diğer sorulara geçelim. Daha doğrusu diğer şıklara. C şıkkında buradaki küçük M P N yayı on derece ya da N P M. üç yüz altmışa tamamlarsam M R N yayının da üç yüz elli derece olacağını söyleyebilirim. Ç şıkkında arkadaşlar V Y doğru parçası tam merkezden geçtiği için çaptır. Ve çemberimizi tam iki parçaya böler. Ee, yüz seksen dereceyi yüz seksen derece olarak düşünebiliriz. Ee, tamamı üç yüz altmış derece olduğu için. V X Y yüz seksen yayların ölçüsü, Y Z V yayının ölçüsü de yüz seksen derecedir diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda e, K M ve N L çap olarak verilmiş. L O M yüz elli derece burada görebiliyorum şekilde. K L yayının ölçüsünü soruyor. K L neresi? Burası. Arkadaşlar çaplar biliyorsunuz e, bir doğru parçası olduğu için merkezde yüz seksen derecelik bir açı oluştururlar. Burası yüz seksen, burası yüz seksen. Ya da N L açısından bakarsak burası yüz seksen, burası yüz seksen gibi. Biz burada M K doğru parçasından dikkate alarak burayı yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. yüz elliden geriye arkadaşlar kaç derece kalır? Şurası için, mavi çizgi için. Buradaki açının otuz derece olacağını söyleyebiliriz yüz seksene tamamlaması için. Merkez açı otuz iken merkez açının gördüğü K L yayı da otuz derece olacaktır. Üçüncü sorumuzda. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda e, O merkezli çember A B çap verilmiş. A C yayı yüz elli derece. Pembe yay yüz elli. Buradan yola çıkarak C O B yayı, C O B yayı değil, C O B açısı şurası ve C O A açısı kaç derecedir? Bunu bulunuz demiş. Bir kere hemen söyleyelim. Ben de pembeye boyayayım. Pembenin gördüğü yer pembe, yani merkez açımızın ölçüsü yüz elli derece olmaz mı? Tabii ki C O B açımızın, pardon C O A açımızın ölçüsü yüz elli çıktı. Buradaki mavi açımıza da, yani C O B açımıza da otuz derece kalacaktır. Bu şekilde sorumuzu cevaplamış olduk. Evet. Diğer sayfalardaki soruların çözümünü diğer videolarımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.